Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir kendim yaptığım hamburger açacağız. O zaman başlayalım. İlk öncelikle içini açıyoruz. Bizi böyle bir patates karşılıyor. İçinde 4 tane patates var. Burada patates, burada da kızartması yazıyor sarı bir şekilde. Sonra burada bir kola var. Pipeti de var bu şekilde. Böyle kola yazmışlar. Çok güzel olmuş. Ve sonra da bu şekilde bir hamburger var. Bakalım hamburgerimizin içinde neler varmış. Hamburgerimizin içinde domates, kaşar peyniri ve marul var. Çok lezzetli. Tabii ketçap mayonez olmazsa olmaz. Bu şekilde susamları da var. Evet arkadaşlar, hamburger menümüz bu kadardı. Hemen size hamburger menümüzü göstereyim bu şekilde. Böyle çok güzel bir menü. Hadi bunu afiyetle yiyelim. Tadı gerçekten harikaymış. Kolamızdan da biraz içelim. Ve patateslerimizi yiyelim. Neredeyse bitirdim. Şunu da yiyeyim bari. İşte bitti. Evet arkadaşlar, geldik günün en güzel kısmına. Kağıt kraliçesinin gizemli paketini açmaya. Hadi açalım. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Ben hep beyaz giyiyorum. Sadece çok arada siyah giyiyorum. Çünkü beyaz rengi çok seviyorum. Evet, ilk öncelikle böyle kıskaçlı bir toka geldi. Bu şekilde üstünde şekiller var. Bunu böyle arkaya koyalım. Sonra bu şekilde bir Best Friends kolyesi ve üstünde E yazıyor. Bu şekilde çok güzel bir Friends kolyesi. Ve burada Friends yazıyor. Bu şekilde. Bu da yine bir Best Friends kolyesi. Ve burada böyle çok tatlı bir Starbucks kahvesi var. Pardon, milkshake var. Evet arkadaşlar. Baktığımıza göre içine atalım ki yenilensin. Arkadaşlar yarın bu arka planla ilgili, hatta bugün izleyeceksiniz büyük bir ihtimal. Çünkü her gün iki video atıyorum. Her gün değil de bazı günler. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu hayvanlar vardı burada. Yani bu hariç hepsi hayvan.
Burayla ilgili çok güzel bir video gelecek. Bence sabırla bekleyin. Gerçekten bayağı bir güzel bir video gelecek. Bu arada arkadaşlar bunlar için çok uğraştım bu şeyleri çizmek için. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.